Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sahur için pide yapacağım ama birçok arkadaşım da istedi. Etli pide demezler bizde, etli ekmek derler. Konya etli ekmek, Seydişehir etli ekmek ve peynirli börek diye geçer. Hani bizim peynirli pide dediğimiz peynirli börek denir. Sevgili arkadaşlarım, isteklerinizi anlıyorum ama evde Konya usulü etli ekmek yapmam mümkün değil. Onlar çünkü taş fırınlarda pişiyor ama biz de kendimizi mahrum bırakmıyoruz. Ben bugün sahura pide yapacağım. Leyla usulü yapacağım. Bir deneyin bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Artık Ramazan'ın bitmesine sayılı günler kaldığı için güzelce uğurlayalım diyoruz biz de. Gördüğünüz gibi yine bir bardak sütümüz, bir bardak suyumuz var. Mayamız, şekerimiz, tuzumuz. Evinizde ne malzeme varsa bugünkü sucuklu, kaşarlı ve yumurtalı olacak. Malzemelerim bunlar. Unum. Şimdi yoğurmaya başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir bardak sütümüz. Hemen arkasından. Bunun ayarlamasını siz yapın sevgili arkadaşlarım. Bir paket mayamız. Onu aktive etmek için hemen şekerimiz. Şöyle bir kaşık almamışım. Hemen bir kaşık alıp geliyorum. Bu instant mayalar çok iyi oldu. Eskiden yaş mayalar biraz bekletmeniz gerekiyordu. Şimdi hemen şeker eridi mi mayamız görüyorsunuz aktive olmaya başlıyorlar. Şöyle biz de birazcık yardımcı olalım. Daha önceki yayınlarımı seyretmemişler için tekrarlayayım arkadaşlarım. Bunlardan birisi sıcak, ikisi de ılık. Yani nasıl arzu ederseniz koyduğunuz malzemeler ılık olacak mayanın aktive olabilmesi için. Şimdi unumuzu veriyoruz. Az önceki konu üzerine tekrar dönersem, sıvının içine sadece maya ve aktive olması için şekerimizi bırakıyoruz. Unumuzun üstüne tuzumuzu döküyoruz. Çünkü tuzun mayayı önleme ihtimalini hep göz önünde bulundurmalıyız. Bunun ölçüsünü sormayın bana. Çünkü hep söylüyorum. Diğerlerinin ölçülerini veriyorum. Artık bunda bir el alışkanlığı oluyor yapa yapa. Kendisi hemen toparlamaya başladığında Şöyle güzelce, özlüce yoğuruyoruz. Pide için çok katı bir hamur yapmıyoruz sevgili arkadaşlarım. Çok sıvı da olmayacak. Yavaş yavaş zaten ayarını anlıyorsunuz. O elinizde bırakmaya başladığında ayarımız geldi demektir. Evet, bakın toparlanmaya başladı. Hemen son hamlede etrafı toparlıyoruz. Elimizi toparlıyor, elimizi temizliyoruz. Ve hamurumuzu mayalanması için en az 40 dakika bırakıyoruz. Ki ilk mayası gelsin. Sonra tekrar havasını alacağız biliyorsunuz. Pide yaparken biraz hamurumuz yorulacak. Onda da çok az 10-15 dakika tepsi mayamızı alıp pidelerimizi pişireceğiz. Şöyle hemen bir yardımcı olalım elimize.
Şuradan hemencik alalım elimizdeki hamurlarımızı. Evet sevgili arkadaşlarım, hemen poşetimizi geçiriyoruz. Bu benim kolayıma geldiği için hemen ben poşetliyorum. İsterseniz streçleyin, isterseniz sarın ama artık Antalya'da sarma dönemi bitti. Çünkü bugün hava sıcaklığımız 33 dereceydi. Antalya için yaz statını verdik. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Mayalanmasını bekliyoruz. Ondan sonraki aşamalarda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Evet sevgili arkadaşlarım, hamurumuz 40 dakika dinlendi. Şöyle gördüğünüz gibi kendine geldi. Hemen şöyle bir klasiktir bu. Şöyle gazını alıyorum. Şöyle hemen unluyorum. Hemen havasını aldık. Çok fazla öldürmeden hafif yapıyoruz. Çok fazla bastırmadan hemen şöyle varsa unumuzu temizliyoruz.
Şöyle ufak bir iş kazası oldu. Evet sevgili arkadaşlarım, ben şöyle önce sucukları koyuyorum. Sucuklarda bir ön pişirme yapıyorum çünkü. Şöyle göstereyim. Şöyle hemen ucunu birleştiriyorum. Şu şekilde ufak ufak. Şu şekilde bir oran yapıp bunu da kaşarlı.
Şimdi sadece şöyle kenarlarını yumurtalıyorum. Daha sonra sucuklar biraz piştikten sonra tercihe göre öyle seviyor kızım. Onun için yumurtalı yapacağım. Hiç yağ kullanmıyoruz sevgili arkadaşlarım. Çıkınca çıtır çıtır yağlayacağız. Evet. Şimdi bunlar doğru fırına gidiyor. Fırınımızı daha önce 180 derece ısıtmıştık. Evet. İkinci aşamada tekrar görüşelim. Hemen şimdi alıyoruz ikinci işlem için. Hop. Evet sevgili arkadaşlarım. Sucukları biraz pişiriyorum dediğim gibi. Şöyle kaşarını veriyoruz. Ve kaşarlının da yumurtasını şöyle havuza bırakıyoruz. Ve son aşama için pidelerimizi fırına atıyoruz. Serviste görüşürüz. Sevgili arkadaşlarım, pidelerimiz çıktı. Kenarlarını şöyle ufak tereyağı alıyoruz. Zevkimize göre. Mis gibi. Yumurtalı da mis gibi kızarmış. Sucuklu kaşarlılar da.
Hemen yumurtalımızı da dilimleyelim. Şöyle. Kaşarları erimiş, mis gibi, ipek gibi olmuş yumurtalar. Süsümüzden püsümüzden ödün vermeyelim tabii ki. Hemen yanında mis gibi çayımız. Hazır ve nazır. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük sahurumuz bu pidelerle şenlenecek. Yanında da tavşan kanı demli çayımız. Deneyin lütfen ve fikirlerinizi söyleyin. Şöyle yakın dokusunu isterseniz görün, bakın. Mis gibi kaşarlar aşağıda, yumurtalar üstte. Burada da önce bir sucukları kızarttık, sonra kaşarları kızarttık ve mis gibi de tereyağladık. Ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz. Olmayan eşinize, dostunuza söylüyorsunuz. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı çok seviyorum. Zilleri de açıyoruz. Ve hepinizi öpüyorum. Sabrınızdan dolayı da çok teşekkür ediyorum. Beni takipte kalın ve sevgiyle kalın diyorum. Hayırlı sahurlar.